Evet arkadaşlar, bir U'dan Ü'ye liste olmuştu. Bir de şimdi A'dan Z'ye liste yapalım. Ee, bu işte bildiğim yirmi dokuz dil, on yedi dil öğretiyorum, yirmi dokuz dil biliyorum şeklinde. Öğrettiğim dilleri uzun videoda var. Merak edenler oraya baksınlar. Ama genel olarak üç gruba giriyor yani. Bu, bu listenin tamamı üç grupta zaten. Yani Faroece dışındaki tüm İskandinav dilleri, Almanca, işte Latince'nin kendisi dışındaki tüm Latin dilleri toplam on yapıyor. Almanca, Felemenkçe, İngilizce on üç, Lehçe, Çekçe, Hırvatça ve Sloven on yedi. Hepsini saydım arkadaşlar. on yedi dil öğretiyorum ve yirmi dokuz dil biliyorum. Bildiğim dilleri hızlıca sayayım. Her iki videoda da var. Ee, evet, ilk üçü Latince, İngilizce ve Yunanca denk geliyor. Sonra Çekçe, Dutch, Espanyol, Fransız, German, Bozanski, Hırvatska, Icelandic, Italiano, Sloven, sonra K için Köpenhag'dan Dansk, L Lüksemburgish, Macedonian, Norwegian, Portugiz, Romanian, ondan sonra Romanian Ö'ye denk geliyor. Böyle bir gariplik var. Ondan sonra Polski, Ruski, e, Svensk, Slovak şeye denk geliyor arkadaşlar. Çekçe ile uyumlu olarak. Torşan'dan Faroes T'ye denk geliyor. Açıklama gerektiren. Ondan sonra Ukrainian, Utopian ve Varna'dan Bulgaristan'a denk geliyor. Bulgarski. İşte Y Yugoslavya'dan Sırpça'ya denk geliyor. Bulgarca ile Sırpça ile bitiyor aslında. Z'de de Süd Afrika'dan Afrikan'a denk geliyor. İyi günler. Tüm listeyi saydım. Hemen nice day. Bye.